İnsanlara arkadaşlık eden çiçekler. Nora Walln, Atlantic Harvest, Amerika. Milletlerin örf ve adetleri başka başkadır. Fakat çiçek sevgisi hepsinde müşterektir. Okuyacağım bu parça konuları ayrı ayrı olan üç bölümden oluşmaktadır. Kuzey Hapey'de yağmur mevsiminde gökten bir tek damla bile su düşmemişti. Yaylalık, ovalık ve tepelik bir sahada üç gün süren yolculuğumuzda köylerin civarı hariç başka hiçbir yerde yeşilliğe tesadüf etmemiştik. Takip ettiğimiz yol taşlık bir tepeye tırmanıyordu. Tepenin eteğinde aşağı inen bir kuli kafilesinin bizi geçmesini bekledik. Her kulinin taşıdığı yük kendinden büyüktü. En öndeki kuli birdenbire bir şeye basmamak ister gibi sıçradı ve arkasından gelenlerin hepsi de aynı şeyi yaptılar. Kuliler bizi geçtikten sonra biz de yokuşa tırmanmaya başladık. Eşyalarımı taşıyan kuli önümde ilerliyordu. Öteki kulilerin basmamak için atladıkları yere gelince yanındaki su şişesinin içindeki son damlaları ufak bir çukurun içine akıttığını gördüm. Bu çukurda taşların ve tozların arasında fevkalade güzel renkli ve nefis kokulu bir yaban gülü duruyordu. Kendisine baktığımı gören kuli bana, bunlara bakarak biz de mahrumiyetlere katlanmayı öğreniyoruz dedi. İkinci bölüm. Kıvang Ta eyaletindeydik. Mahalli mabetin kirli olduğunu ve ihmal edildiğini görmüştüm. Başrahibe büyük bir Buda heykelinin yüzünde birikmiş tozları gösterdim. Bana cevap verecek yerde kolumdan tuttu, dar ve karanlık bir koridora sürükledi. Sonra bir kapı açtı ve bana geçmemi işaret etti. Bir tepenin üstünde kurulmuş daracık bir bahçede bulunuyorduk. Bu bahçe zannedileceği gibi yabani otlar tarafından istila edilmemişti. Kayalardan yapılmış bir duvar bahçenin aşağı kaymasını önlüyordu. Başrahip gururla bakarak, bir mabetteki eşya dinin timsalidir. Fakat bir çiçekte Allah'ın kalbini görmek kabildir dedi. Verecek cevap bulamadım.
Ayaklarımın dibinde altın kalpli beyaz zambaklar yetişmişti. Yanındaki ağaçta mis gibi kokan manolyalar vardı. Başrahip dikkatle bir demet hercai menekşeyi kökleriyle birlikte topraktan çıkardı ve bir saksıya koydu. Saksıyı bana uzatarak, "Bunu al," dedi. "Sen de hakikati arıyorsan onu bir çiçeğin yanında yaşayarak bulabilirsin." Üçüncü bölüm. Hizmetçim fena halde hiddetlenmişti. Bir dilenci Menfin'deki malikanemizin duvarının dibinde bir çadır kurmuş ve bahçeden dağ yoluna açılan kapının yanında yaşamaya başlamıştı. Hizmetçim onu mutlaka oradan kovdurmak istiyordu. Rüzgar estikçe hastalıkların duvarı aşarak bahçemize yayılacağına inanıyordu. O vakitte çocuğu koleradan ölecekti. Hizmetçim dilenciyi kovmaya karar vermişti. Birkaç gün sonra onu dikiş odasında yerde oturmuş ve nakış yaparken gördüm. Bu herhangi bir hadise neticesinde heyecanlandığı zaman yaptığı bir işti. Ona dilenci gitti mi diye sordum. Cevap verdi. Hayır, hala orada. Demek ona karşı koyamadın. Onunla konuşmadım bile. Kırık bir saksıda yetiştirdiği Yasemin'i çadırının en kuru ve hava cereyanı olmayan bir kısmında muhafaza ediyor. İçeceği çayın hepsini çiçeğin saksısına dökerek onu suluyor. Böyle bir adamın bize zarar verebileceğini zannetmiyorum. Bazı kimseler vücut temizliğine ehemmiyet verir. Fakat ruh temizliğini ihmal ederler. Dilenciye acıdım, ona pirinç ve balık hediye ettim dedi. Çinliler çiçek sevgileri yüzünden çiçek yetiştirmekte birincidirler. Çiçeklerine sanki insanmış gibi ihtimam gösterirler. Çiçeklerin hususiyetlerine ait bilgileri ve birçok asırlık tetkiklerin neticesi olan bahçıvanlık tecrübeleri nesilden nesile devam eder. Bulunduğumuz şehrin kütüphanesinde yalnız kasımpatların yetiştirilmesine dair kırk kitap bulunuyor. Çinliler çiçeklerini koparmayı sevmezler ve onları koparmazlar da. Çiçek sergilerinde teşhir edilen çiçekler ya toprakta ya da saksıda yetiştirilmiştir. Sıcak havalarda çiçekler evin en serin köşesinde muhafaza edilir. Gonca açan ağaçların, üzüm kütüklerinin ve dışarıda yetişen çiçeklerin gölgede kalabilmeleri için üzerleri örtülür. Öğle vakti yetiştirdiği bir çiçeği sıcağın tesirinden koruyabilmek ümidiyle yelpazeleyen birçok kimseler gördüm.
Soğuklarda nebatlar kağıtlarla örtülür. Kökleri ise kömürle kızdırılan yeraltı hava boruları tarafından ısıtılan balçığa gömülürler. Bugün bu tertibat iki bin sene evvel bir Vey hükümdarının tanzim etmiş olduğu bir usule göre hazırlanmıştır. Bu hükümdar çiçek yetiştirmek hususta alınacak tedbirlerin en fakir veya en basit kimseler tarafından da yapılabilecek kadar sade olmasını emretmişti. Kötü havalarda çiçekli goncaları hava delikleriyle havalandırılan kağıt torbacıklar içine koyarlar. Çiçekçiler çiçeklerini yetiştirmek için binbir zahmete katlandıkları halde onları çok ucuza satarlar. Bir çiçekçi bana insanlara elzem olan çiçeklerin pahalı olduğu memleketlerin medeni addedilemeyeceğini söylemişti. Bir gün yolumu kaybettiğim için bir polisten malumat almak üzere yol kenarında otomobilimi durdurdum. Polis meşguldü. İşaret kulübesinin etrafında yetiştirdiği sardunyaları suluyordu. İşini bitirince istediğim izahatı verdi. Fakat hareket etmeden evvel bana, "Çiçekler her zaman için Çinlilerin ruhunun gıdasıdır. Batı dünyasındakiler için de aynı kıymeti taşırlar mı?" diye sordu.